Merhaba dostlar, DEVHUSO'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Vanguard'ın hikaye moduna devam ediyoruz. Kaldığımız yerden hikaye modumuza devam ediyoruz. İki bölüm çektik. Şu an üçüncü bölümdeyiz. Son kaldığımız checkpoint'ten devam ediyoruz. Xbox Series X üzerinden oynuyoruz. dört K altmış F P S görüntü kaydı alıyorum. Hepinize iyi seyirler dostlar. Şu an paraşütle atladık. Hayatta kalanlar içindeyiz. Elimizde silah dahi yok. Yakalanmamamız lazım. Almanlar peşimizde. Of. Ses çok açıkmış. <laughs> Ödüm patladı. <laughs> Ha, top atıyorlar buradan. Evet. Thunder! Kardeşim! Vurdular. Of. <clears throat> Ne olursa olsun savaşın bir de bu yüzü var. Sessizce arkasından yaklaşıyoruz. Ve işte bunun da bir karşılığı olacaktı elbette. Hemen vurmam lazım. Çok iyi bir atış. Düşmanı yere serdik. Thunder burada. Asılı kaldı. Bundan önceki iki bölüm e, videomuzu eski nesil konsol için olan oyun bölümünden yapmıştık. Campaign modundan. Hikaye moduna şimdi seri X için olandan yapıyoruz. Görüntülerdeki farkları siz de mutlaka göreceksiniz. Şu an sadece iki mermimiz var. Buralar ikinci bölümden aklınızda kalmıştır. Tekrar ediyoruz. Evet, ekibin bir kısmı buraya gitti. Burada birini öldürüp mermisini almamız lazım.
Ama dikkatini buraya nasıl çekeceğiz? Vursam mı? Yoksa mermi lazım bize. Üç kişi burada. İki kişi şurada. Nasıl yapmalıyım? Bence iki kişi olana doğru gitsem ya da şu arkadaşa arkadan saldırsak. Fark edilmeden arkaya geçip <clears throat> bizi görür mü bilmiyorum. Sürünerek bir yaklaşalım. Güzel. Güzel yaklaştık ona. Eyvah, burada bir kişi var. Bunu da arkadan almam lazım sessizce. Hadi oğlum. Gayet iyisin. Seni de alacağız. Hiç sesini çıkarma, bendesin. Yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Hadi. Sessizce. Fark etme bizi. Fark etme bizi. Sen fark etsen de olur canım. İyice yaklaştık. Grape ammo. Şimdi bunu aldık da bunun dürbünü yok. Dürbünlü olan hiç yok mu bunların içinde? Az siktir. Seni de alacağım. Kurtuluşu yok. Evet beyler. Call of Duty Vanguard'da fırtına gibi esiyoruz. Oh.
Hüseyin ne yaptın? Fırtına, seni bitirecekler burada. Koş lan eve. Hadi oğlum. Adamı görmüyorum. Nerede? Sağdan ses var. Seni gördüm. Sen neredesin? Yenisi gelmez inşallah. Abi bu ne? Tek başımıza. Hadi bakalım. Evet, farklı bir silah gördüm sanki. Biraz sanki modifiye olmuş hali. Güzel mermi. Küreği var bunun da ya. Abi biz burayı geçip gitmemiz lazım. Evet, buraya girdiğimi hatırlıyorum. Ya burada... Abi burada görmüyoruz herifleri ya. Gel. Oyunun da bize bir kıyağı aslında. Biraz yavaşlatıyor o anda. Neredesin? Hadi. Görüntüler muhteşem. Seri X ile eski nesil konsol arasında çok fark var. Camdan cama geziyor şerefsiz ya. Evet, checkpoint tamam. Vay. Bu Kar doksan sekiz yerine bu mermiyi alabilirim.
M P kırk. Güzel. Şarjör dolduralım. Wow, wow. Aydınlatmayı çaktılar, geliyorlar. Birinci tamam. Göremiyorum. Gördüm seni. Kaçan var. Hadi oğlum. Oh. Köpekler çok kötü ya. Bu gitti. Seni de göreyim, seni de göreyim, seni de göreyim. Değmedi. Kahretsin. İşte bu. Oh. Çok ince görmek lazım ya. Çıkar kafayı, çıkar kafayı, çıkar kafayı. Güzel. Güzel. Fullendik. M P kırkımız gayet güzel. Skopu var. Yani görüşü var, skop demeyelim. Tavşan koşuyor önümüzden. Evet, devam ediyoruz. Gergin anlar devam ediyor. Çakala bak ya. Sen adam mısın? Bomba, bomba. Ananı avradını kaçamıyorum. Ver bana bomba.
Neredesin? Wow, herif yanımızdaymış. Ver abi. Güzel. Dürbünlü bir kar arıyoruz. Yok.
Thunder! Thunder! Don't shoot!
Benim lan! Vurmayın oğlum.
Damn you, Kingsley. We pegged you as a kraut.
Anlamadınız mı?
Lucky we didn't fill you full of lead.
Aa. Ay anasını sayın seyirciler, bir ekran görüntüsü alalım. Gerçekten iyi görünüyor. Şimdi regroup.
Nice to see you, gents. Where do we stand?
Captain didn't make it, so we're on our own now.
Sizi görmeye çok memnunum gördüğüme.
We dig in and wait for the rest of the sixth Airborne to assemble.
Beyler.
Henry said we have till dawn to destroy the artillery. If we don't, the invasion fails.
So you fancy yourself the captain now?
Sunup's an hour away at best. There's no time for a sit-down.
Yeah, there's also no muscle and no cavalry coming to save the bloody day. The only thing we can do here is to die or try not to.
Hey, you two scrapping over who's got the bigger bollocks ain't gonna solve nothing.
Those German casemates aren't that far away. I think we can get to them in time.
Yalnız bu yeni çıkan oyunlarla yeni nesil
So I say we take them out.
The company's scattered.
konsollar artık
We're pissing in the wind at this point.
You know what's at stake.
aşmaya başladı. Yani gerçekten çok iyiler.
You all do.
This is madness.
Şu çizimler
Hey, we're beyond madness. I'm with Arthur.
çok başarılı. Siz de çok keyif alacaksınız oyun oynarken.
We finished the mission.
Kısmet olur oynarsanız, oynamazsanız da beni izlemeye devam edin.
All right, Kingsley. Looks like you're in charge now.
Hadi bakalım.
Casemates and Valhalla are that way.
Paşa dediğin emreder oğlum diyor.
We should get moving. What's the plan, Kingsley?
Let's get a path cleared.
You heard the Sarge.
Önce diyor burayı bir patlatın birader.
Clear that debris.
Şarjörümüz dolu. Dürbününüz var mı gençler? Dürbünü olanı vuracağım. Ben alacağım silahını. Kaldır. Eyvallah bro. Şimdi el bombamız var. Mermimiz tamam.
Are we gonna pull this off without
Shoot. Can't find me before Jerry found us.
Don't blame me.
<clears throat>
The whole operation was a mess from the off. Kingsley, orders?
Sarge showed up right in the nick of time. Saved our skins there.
Skin of our teeth, more like it. Lucky break. I'll take it though.
You call this luck? The Navy could still shell us to shit.
Those lights on the cliff. That's the coastal defense battery.
Evet beyler, sessiz olalım.
The bridge is well guarded and the bank's too steep.
We secure the bridge then. It's our only move.
You're the boss.
Yanında asker var. yirmiden fazla saydım.
Keep low. Watch that truck.
We have an opportunity here. Stay quiet and get close. All fire on the truck!
Truck, hit him!
They're falling back! Move up!
Hadi beyler iyisiniz. O neydi abi? Kar doksan sekizin şarjörlüsü yirmi mermi alıyor. Neredeler?
Get down! M G on that half track!
Split up! Find another way round! Suppress the half-track M G!
Aldım ben. Hadi oğlum. Oy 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 oy.
On Kingsley! You keep them covered!
Tamam tamam tamam. Sakin sakin sakin.
Focus on that door!
I got a beat on the door!
Camdalar, her yerdeler. Orada otomatik makinem var. Şuraya ele geçirmemiz lazım.
Breach the door!
Going for the door!
Hiçbir şey görmüyoruz.
He's moving! Enemy infantry!
Biraz da bizimkilere vurduk ama yapacak bir şey yok. Gözlerimi ayırdım, oynuyorum böyle deli gibi. Geldim. Selamlar. Biz geldik. Oy.
Suppress the half-track M G!
Ne haber canım? Oh.
Suppress the half-track M G! Forward, now! Take the bridge!
Enemy infantry! I think I got it!
Ya bu değildi benim silahım. Yapma be. Güzel silah kaybettik. Nidra model. Benimki bu. Şimdi köprüye basacağız. Yalnız bize bol el bombası.
Jesus Christ, Daniel's down!
That M G's got us pinned, Kingsley! Gonna need explosives to get rid of that M G.
Keep the tower gunner!
Focusing on the M G!
We need a grenade on that M G!
We're too far from throw. Have at it, Kingsley!
Abi şuraya bir vurun ya.
Bloody excellent stuff!
Patlattım her yeri.
We made it!
Devam devam devam. Şu mermi alalım şundan. Güzel girdik.
All right, let's move it. Everyone on that transport.
Evet, burada kalmıştık. Mecburen burayı bir daha oynamak zorunda kaldım. Size de izletmek istedim açıkçası. Heyecanlı, heyecanlı, heyecanlı.
Well, that was a fucking kerfuffle.
Sizden gelen uyarıları dikkate aldım. Araları atlamamamı söylediniz.
Still here, have we?
Hikayede kopukluk oluyormuş.
I suppose.
O yüzden izleyeceğiz.
Eight men standing against the Nazi gunfort. Richard said I'd gone mad.
Sometimes, a little madness is called for. I think deep down he understood that and realized we were cut from the same cloth.
Ver bir cuara yeğenim dedi. Ver bir cuara. Evet, durduk. Bundan sonrasını biz de bilmiyoruz.
The assault. Webb went up ahead. Think they're waiting on you, Sarge.
Selamun aleyküm gençler. Biz geldik.
Look at those defenses. Bloody hell. They're waiting at the table up here.
Bir ekran görüntüsü daha alalım. Video kapaklarımız için.
How's it looking, Sergeant?
Best see for yourself.
Dürbünü ver bakayım.
Let's get you the lay of the land.
Bayağı adam var ya.
Our targets are the guns housed in those casemates.
And we can only get there through a horde of Germans armed to the teeth.
Think you can handle taking out the lower gun?
I fancy my chances.
Hmm. Makinalar falan var.
That bunker's our way in, but it's packed with M Gs.
It'll be a hard push.
First job's getting across that minefield. But that anti-tank ditch could be useful.
Mayınlı bölge.
I've got an idea.
I'm all ears.
Bir fikrim var.
We can punch a hole through the mines with those blitzers there.
And the bunker will make mincemeat out of us as soon as they hear the engines coming.
We're going quiet then. No engines. Bail at the last second, let gravity do the work. That should get us to the ditch at least. Well,
I love it. I think you should go first. <laughs>
all right then. As soon as you hit the ditch, get the men ready. Tommy, you with me?
Oh yeah, drive through the minefield, take the bunker, strap some thermite to some highly explosive weapons. Piece of piss, Sarge.
Güzel bir plan yaptılar.
You, get a second flame burning in the sky.
Şu an size açıklamak istemiyorum.
If our ships don't see that flare, if they don't know we've won, they'll fire on the guns and risk taking us with them.
Fişeği diyor çak baba, biz ona göre gömeceğiz.
Well, I don't know about you, but I think I'll take very little consolation in knowing that the fire that killed me was friendly. Don't worry, Gov. I won't forget to aim up.
Truck's ready. We'll be right behind you.
Vallahi güzel bir silah benziyor ama bizim bu silahımız fena değildi ya. Oo, bebekler burada. Alabiliriz. Burada uzun şarjörlüsü var. Ama mermi yok.
Truck's ready. We'll be right behind you.
Güzel. yirmi mermilik kar. Hadi bakalım. Benimle misiniz?
Godspeed, Kingsley.
Yani bir sonraki bölüm benimle misiniz? Evet, üçüncü bölümün sonuna geldik dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Dördüncü bölümde tekrar beraberiz. Arka arkaya yükleyeceğim bölümleri bir seri şeklinde izleyebilirsiniz. Keyifli seyirler. Bir hatam olduysa yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim burada olduğunuz için. Görüşürüz dördüncü bölümde.